Hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Civilization beş serimize Yunanistan'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son e, topraklarımızı genişletmiştik ve hatırlayacaksınız bir şehrimizde yiyecek sıkıntısı vardı. E, sanırım yiyecek sıkıntısı olan şehrimiz Korint şehriydi ama emin olmak için tekrar bakacağım. E, yanılmışım arkadaşlar. Yiyecek sıkıntısı olan şehrimiz Korint şehri değilmiş. Hangi şehirde yiyecek sıkıntımız vardı bizim? Galiba Sparta'da yiyecek sıkıntımız vardı ama onu da gidermişiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, artı iki birim yiyecek üretebiliyoruz artık Sparta'da. E, bu arada oyuna geçmeden önce aklıma takılan ufak tefek şeyler var arkadaşlar. Bunları sizle paylaşacağım. E, öncelikle ben videoyu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse like atarak destek olmayı unutmayın diyorum ve sağ olun, sizler de beni kırmıyorsunuz. E, hepinize çok teşekkür ediyorum bunun için, videoya verdiğiniz destek için. Bunun amacı tamamen benim kendimi iyi hissetmem. Yaptığım şeyi e, doğru olarak yaptığımı, iyi olarak yaptığımı bilmem. Hani bu sayede sizler beğendikçe benim daha fazla video çekesim geliyor ve kendime güveniyorum. E, tamamen bunun için istiyorum arkadaşlar sizden videoyu beğenmenizi. Başka hiçbir amacım yok. Ama birkaç tane beyin fakiri insan çıkıp diyebiliyor ki hani e, video hoşunuza gittiyse beğenin demeyi dilenmeye bağlıyorsa o elemanın kafada bir problem vardır. Neyse zaten hani ben bu tarz şeyleri kafaya takmıyorum. Neden abi? E, çünkü sen like istiyorsun, dilencisin, pisliksin diyen bir tane insanın karşısında bin tane insan var. Yani binden fazla, hatta yirmi, yirmi altı bin olduk biz ya. yirmi altı bin insan var. Videoya gelen beğeni sayısı bin, ondan diyorum da. Ya eksik olmayın arkadaşlar. Yani bu tarz beyinsizlere en güzel cevabı siz veriyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Harika insanlarsınız. Ee, ona da artık bu gazoz kapağı mı olur? Gazoz kapağı küçük kalır ama yani yirmi altı bin kişinin yaptığı logar kapağı falan olur herhalde. Neyse, alsın güle güle kullansın. Neyse hadi oyunumuza geçiş yapalım. Kusura bakmayın arkadaşlar bu arada kendi derdimle birazcık sizi boğduğum için özür dilerim. En son neler yapmıştık? En son buradaki harikaları keşfetmek adına e, askeri birimimizi buraya çıkarmıştık. Ama yanılmıyorsam bir tane daha harika vardı burada. Ona ne oldu? Kayıp mı oluyor bir süreden sonra? Bilmiyorum, emin değilim. Şimdi sonraki tur diyelim. Sonraki turda ne yapacağız? Gemimizle arkadaşlar buradaki barbar kampına saldıracağız. Ve askeri birimimizi barbar kampına doğru ilerleteceğiz. Buradaki barbar kampını yok ettikten sonra da dönüp şu arkadaşı avlayacağız. Ve e, topraklarımızın kuzey doğu kısmı galiba. O kısmındaki, şu kısımdaki işte e, sükuneti sağlamış olacağız arkadaşlar. Burada da zaten görüyorsunuz ordumuz paşa paşa yatıyor. E, en son burada da bir barbar istilası meydana gelmişti ama biz bu istilayı bastırmayı başarmıştık. Aynı zamanda <clears throat> ne yapabiliriz şimdi? Öncelikle ben şuradaki gümüşe değmek istiyorum. Gümüşten ziyade benim ata falan ihtiyacım var abi. Birazcık açılmaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Bakın şurada at var, burada e, demir var ve şurada da balık var. Aslında tam şuraya bir şehir inşa edebilirim. E, Burası da benim sınır şehrim falan olur herhalde. Kuzey Amerika taraflarındayız sanırsam Güney Amerika'ya da inmiş oluruz. Kuzey Güney artık siz biliyorsunuz abi. Aşağı tarafa inmiş oluruz. Bu şeylere çok fazla takılmayın. Ee, ne yapalım abi? Hadi sonraki tur deyip turu başlatalım. Zaten e, haritada en iyi biziz derken bizden daha iyi birisi çıktı. Ee, bilmediğimiz birisi bizi geçti yine. Şuradaki deniz birimine saldıralım arkadaşlar. Menzilli saldırı yapalım. Deniz birimlerine karşı gücümüz olduğu için onu oracıkta hallettik. Ve buraya bir marangoz atölyesi inşa edebiliyorum ya da şuraya gidip e, kamp inşa ederim. Siz burada kendinizi onarı, kendinizi onarırken bir yandan da e, uzak birliklerin saldırısına karşı müdafaa mı alsak acaba? Talim alabiliriz ya da darbe alabiliriz. Tepeler orman, sık orman. Savaş gücü yüzde yirmi. Tepeler orman. Arazi, düz arazi engebeli mi? Tam bilmiyorum ya. Ee, amfibi alacağım. Amfibi alırsam sanırım bu suya girebiliyor. Emin değilim ya. Deneriz deneriz, en azından deneriz. Ya da muhafazayı alayım şu an için. Siz bir birim ilerleyin şuraya. Nüfusumuz arttı. Harabelerden yeni bir e, insanlık keşfettik. Orada sağ kalanlar varmış. Yeni bir insanlık keşfettik demek doğru olmaz. Evet. E, şimdi ben şuraya bir tane şey kuracağım ama şehir kuracağım ama tam şu noktaya. Buranın güvenli olup olmadığından emin olmam gerekiyor arkadaşlar. Bunun için ne yapalım biliyor musunuz? Biz buraya bir atlı birlik yollayalım. Burayı bir yoklayalım. Acaba haydutlar burayı işgal etmiş mi? Barbar kampı falan mevcut mu orada? Hemen oraya bakalım. Zaten süvari birimimizin gitmesi, şövalyelerimizin gitmesi çok fazla uzun sürmez diye tahmin ediyorum. Dilerseniz hemen sonraki tur diyelim. Oyunumuza devam edelim. Ee, neler yapıyorduk biz acaba? Hemen şunu şuradan indirelim abi. Çok güzel. Minimum hasarla e, hallettik orayı. Sen şuraya tekrar bir saldırı düzenle. Mızraklı askerlerimizin içeri girip barbar kampını ele geçirmesi umduğumuzdan daha kolay olacak arkadaşlar bu sayede. Buraya kampı inşa edelim. Sen ne yapıyorsun dostum? Sen ilerliyorsun. Şu tarafa bir şehir inşa etme düşüncem var çünkü. Oraya doğru bir ilerle bakalım. Üretim seçebiliyoruz. Argos'ta ne üretebiliriz abi? Şimdi e, benim kafamdan muhtemelen siz yine orayı göremiyorsunuz. Ben size açıklayayım arkadaşlar. Üniversite ve e, pazarı danışmanlarım yapmamı söylüyor. Bilim danışmanım buraya bir üniversite yapmam gerektiğini söylüyor. Maliye danışmanım ise, ekonomi danışmanım ise buraya bir pazar yapmam gerektiğini söylüyor. Peki ben ne yapacağım? Ee, öncelikle bir Argos şehrinin ihtiyacına bakalım arkadaşlar. Argos'un şu an için yiyecek sıkıntısı yok. Ama ilerleyen zamanlarda şehir büyüdüğünde, ki görüyorsunuz çok ufak bir büyüme gerçekleşti henüz. Bu yiyecek bize sıkıntı olacak. Yiyecek ya da mutluluk veren bir şey yapmak istiyorum. Misal ne yapabiliriz? Arena yapabiliriz. Arena artı iki mutluluk veriyor ya da tapınak yapabiliriz. Tapınak hem kültür hem mutluluk veriyor.
E, ve yüzde on altın gelirini sağlıyor. Aslına bakarsanız tapınak inşa edebiliriz abi. Evet. Şu an için tapınak inşa etmek daha mantıklı olacaktır. Bu arada bizim buradaki gemimiz de yavaş yavaş canını doldurmuş. Ee, galiba küçücük şöyle bir tırnak kadar can kalmış. Onu da doldursun, sonra görev yerine tekrar geçsin. Bu arada kulaklığın konumunu ayarlayamadım. Kusura bakmayın. <clears throat> Hadi bakalım sonraki tur diyelim. Artık bir devletle karşılaşsak çok hoş olacak değil mi? Aynen, ben de öyle düşünüyorum. Artık bir devletle karşılaşmamız lazım. Dünyanın en iyi beslenen ulusları gördüğünüz gibi arkadaşlar burada birinciliği ele almış vaziyetteyiz. <clears throat> Ee, sen şimdi burada ne yapabilirsin? Şuraya bir marangoz atölyesi inşa edebilir misin? Git o halde. Oo, bir düşman birimi gelmiş arkadaşlar. Hemen bunun icabına bakalım. Aslında şurada uyarı konumunda olan arkadaşlar düşman birimini halledebilirdim diyecektim ki. Ee, halledemedik. Olsun. Tek atar diye tahmin ettim ama tek atmadı. Sağlık olsun. Evet, artık e, bu barbar kampını yıkmanın zamanı geldi. Öncelikle bir menzilli saldırı gerçekleştirelim. Muhtemelen buradaki düşman biriminin tamamını temizleyeceğiz. Ki tamamını temizledik. Ee, akabinde bir saniye arkadaşım. Neyse, senin dediğini yapalım o halde. Şu aşağıyı da birazcık açmak istiyorum da burası son galiba ya. Buradan ilerisi yok gibi. Önce aşağıya açalım atlı askerimizi de sonra hallederiz. Hop. Barbar kampını da bu sayede ele geçirmiş olduk. <clears throat> Korint'te üretim seçebiliyoruz arkadaşlar. Dilerseniz liman üretimini seçelim ya da atölyeyi de üretebiliyormuşuz. Ne yapsak ki? Rasathane. yüzde elli daha fazla birim. Şehir bir daha yakın olmalı. E zaten şehrin bir daha yakın. dokuz tur diyor ama. Şimdilik üç turda duvara inşa etsin. Şehrin savunması artsın. Sonraki tur diyelim ve devam edelim. <clears throat> Ee, diğer tura Atina'da Milli Destan yazılmış olacak. Aynen, Milli Destan araştırması inşası sona erdi. Ve şurayı birazcık açmak istiyorum. Artık sen de görev yerine geri dönebilirsin dostum. Birazcık fazla uzaklaştın sanki ama olsun. Sen burada tetikte kal. Sen ne yapabilirsin şimdi burada? Suya inebiliyor musun? Şu karşı tarafa geçelim o halde. Senle şu üstlere doğru bir açılalım. Nihayet.
Im Namen des großen Volkes weist ich euch willkommen.
Nihayet bir e, devletle tanıştık arkadaşlar. Almanya ile tanıştık. Çok güzel, tanıştığıma memnun oldum. Hani çünkü artık gına geldi gerçekten böyle kendi aramızda takılmaktan. Bildiğin kendimiz çalıp kendimiz oynuyoruz abi. Hiç hoş olmuyordu. Şimdi güzel oldu. Bir göçmen inşa etmek istiyorum. İki tur içerisinde göçmen gelir ve şu konuma yerleşirim. Hem demiri alırım, hem atı alırım, hem e, burada balığa değmiş olurum.
Buraya neden şehri inşa etmek istiyorum açıkça söyleyeyim. E, şuradaki atlı birimimi terfi ettirmek istiyorum. Ayrıyetten de hem ata hem demire dokunup burada bir sınır hattı gibi bir şey kurmak istiyorum. Yani, e, bu aşağı kısma geçişte gidişte bizim kontrolümüzde olsun. Çünkü düşünsenize aşağı taraftan bir düşman hareketliliği başlasa direkt olarak bizim Atina'ya, başkentimize saldıracaklar. Yani direkt bizim başkentimize karşılaşacaklar ki bu da pek hoş olmaz açıkçası. Bu yüzden ne yapacağız? Şuraya bir sınır şehri kurmaya çalışacağız. Hemen, e, sonraki tur diyelim. Argos düşman üzerine ateş açabilir diyor. Allah Allah. Ya kardeş ben sana bir şey soracağım. Babadan oğula nesil misiniz oğlum siz? Nereden geliyorsunuz lan? Haydi beyler ya Allah. Görev zamanı. Vatani görev zamanı abi. Buraya hayatta gelemez canım iki turda. Hayatta gelemez, yok yok. Ama ben ne olur ne olmaz kaçırayım adamımı. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım galiba. Buraya gelir mi bir turda? İnşallah gelmez. Ya oğlum babadan oğula nesil misiniz lan? Nereden türüyorsunuz? Nereden geliyorsunuz ya? Abi nereden geliyor bunlar ya? Ben barbarlarla uğraşmaktan içim dışıma çıktı artık. <clears throat> Of. Şapa oturduk ya. Vallahi şapa oturduk ya. Kur şuraya marangozhaneyi de. Birader siz, siz bir bekleseniz oğlum orada. Delikanlı mısınız lan? Ha, delikanlı mısınız siz? Bekleyin orada. Bekleyin orada, salacağım orduyu üzerinize. Kardeş senin de işin bitmiş. Ne yaptıralım? Şuraya git maden yap bari. Artık oyun ne derse onu yapacağım. Dur durduğun yerde. Çıkarma yap şuraya. Senle de ne yapalım? Şuraya doğru ilerleyelim. Almanlar çok yakınımızda arkadaşlar muhtemelen. Üretim seçebiliyoruz. Bir saniye sakin sakin. Sparta, şey, Sparta'da üretim de seçelim. Araştırma seçebiliyoruz. Araştırma olarak da üç tur içerisinde şu makine aksamını araştıralım. V, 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 V. Kardeş siz babadan oğula nesil misiniz ya? Hayırdır oğlum lan? İşçimi alıp nereye gidiyorsunuz lan? Bekle kardeş bekle. Bekle, o kadar kolay atar yapıp da buradan gidemezsin. Ekskrimci. Halledeceğim oğlum sizi.
Es wäre in eurem Interesse.
Hadi lan. Sınırları açacakmışım. Hemen tanıştır tanışmaz. Merhaba, sınırları açsana biz bir geçek rahat rahat. Oldu. Babayın uşağı var burada, sınır açacağım sana. Oldu. Ne oldu, askerim mi sıkıştı? Göçmen geldi abi. Göçmen geldi. Ne yapalım? Bir yandan bak projelerimizin ilerlemesine devam etmemiz lazım. Argos. Ateş. Ekskrimci. Kovala abi şu ağzına aç. Lan! Abi dalga mı geçiyorsun ya? Niye dibimde barbar kampı çıkıyor abi? Kurtardın mı işçileri?
Geliyorum oğlum oraya. Aklınızı alacağım lan. Abi bu ne? Ya ben bu barbarlardan çektiğim kadar hiç kimseden çekmedim abi. Bak yine barbarlardan biri gelmiş. Allah'ım yarabbim. Yine barbarlardan biri gelmiş. Kardeş sen bir yürü şuraya. Hayırdır lan siz, hayırdır hayırdır. Arkadaş sinirimi bozuyorlar ya. Vallahi billahi sinirimi bozuyorlar ya. Bitmediler abi. Babadan oğula nesil bunlar herhalde. Bir bitmediler ya. Bu arada bir alt tab yapıp kaydı kontrol edeyim. Lan arkadaş ne zaman görsem orada bunlar. Sürekli barbarlar saldırıyor zaten. Bir sakin ya. Bir sakin ya. Barbarlardan nefes alamıyoruz ki gidip savaşalım, bir şey yapalım. Kardeş sen de bankayı inşa et. Altın gelirini arttıralım. Altın geliri bir artsın, ben neler edeceğim size. Burada da banka inşa edelim. Sonraki tur diyelim. Ekskrimci ile oraya dalar. Bak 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 bak. Gelip gelip direkt saldırdın diye mi? Direkt saldırdın diye mi? Ayıp denen bir şey var lan. No, kimdeydi? Ki, hangi birimim emir bekliyor? Burada kimi? Abi ekskrimci sen burada dur. Kardeş sen şuraya geç. Gel gel buraya, geliyorum. Geliyorum oraya, geliyorum. Dayan sen orada bir iki dakika bekle. Göçmenleri de al yanına. Dostum çok yanlış adama bulaştın diyeceğim. E, dayak yeriz biz burada. Şansa tek atarsa diye dedim de muhteşem insan dolmuş şehrimizde bu arada. Orduları ilerletelim bir yandan. Oğlum siz kime, siz kime salça olduğunuzu bilmiyorsunuz lan. Muhteşem insan. Sen ne inşa ediyorsun canım? Direkt altın çağa sokabiliyorsun. General, ünlü general. Oo. Sen bizi direkt altın çağa sok ya, olmadı. Biraz bekle de. Ne yapalım biliyor musun? Sen şu an için hiçbir şey yapma. Şu an için hiçbir şey yapma. Başkentte dur. Sıkıntıya düştüğümüzde direkt altın çağa sokacağım kendimizi. Zaten daha altın çağa girmemize bayağı zaman var. O yüzden bir altın çağı başlatabilirim. Zaten en güçlüler Almanlarmış abi. Ne olur ölme. Ölmedi değil mi? İyi iyi. İyi. Ölmemesine sevindim abi. Şuraya gidip çiftlik inşa edelim. Ee, kardeş sen bize altın çağı sokuver, en güzeli. Araştırma yapabiliyoruz. Neyi araştıralım? Fiziği araştıralım abi. Bu sayede mancınığı üretiriz. Mancınıkla beraber devletleri yıkmamız kolaylaşır ki etrafımızda hiç devlet olmadığını varsayarsak. Oho! Uh! Abi! Neden böyle oluyor ya? Her yer kapalı abi. Her yer kapalı ya. Uf, olamaz. Olamaz. Kesinlikle olamaz. O atlıyı oradan çekmem lazım. İndir kanka aşağı. Tamam, sonra seni onarıma bırakacağım. Birimleriniz emir bekliyor.
Abi sen doğru aşağı desteğe gidiyorsun. Sen doğru aşağı desteğe gidiyorsun. Başla baba vurmaya. Vuramıyor musun? Abi are you dalga? Adam dalga geçiyor bizde. Kardeş adam. Adam dalga geçiyor resmen. Buradan da sıkamaz zaten muhtemelen. Şurayı kapamak istemiyorum. Mızraklı gelemez. Şu tarafa geçiririm seni o zaman. Sen burada kampını inşa ede dur. Senle denizin engin sularında biraz daha yolculuk edelim. İlerleyebildiğimiz kadar ilerledik işte. Otomatik hareket etmeyi iptal edelim. Hmm, çok güzel. Ee, şimdi hemen ben bir kayıt alayım arkadaşlar. Oyunu kaydet. Daha sonra sonraki tur deyip devam edelim. Ee, şuradaki barbar kampını ve şuradaki barbar kampını temizleyeceğim. Aynı zamanda biraz daha denizlerde açılmaya çalışacağım. Ufak bir mola veriyorum arkadaşlar. Ee, videoyu muhtemelen renderlarım. Siz uzun bir şekilde izlersiniz ya da artık bölümleri kısa tutarım. Ufak bir rahatsızlığım var. Bunu da zaten diğer videoda dile getiririm. Ee, kaydı birazcık erken bitirmek durumundayım. Kusura bakmayın lütfen. Ee, hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar. Gelecek bölümde, gelecek partta ya da renderlarsam bilmiyorum. Hemen sonrasında görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.